İlk buluşma her zaman heyecanlıdır. Özellikle de karşında gerçekten etkilemek istediğin biri varsa. Peki kadını ilk buluşmada nasıl etkilersin? Öncelikle şunu bil. Hiçbir zaman yapmacık olma. Karşındaki kişi senin gerçek halini görmek ister. Kendin gibi davranmak, rahat olmak her şeyin başında gelir. Abartılı veya yapay davranışlar hemen fark edilir ve olumsuz etkiler bırakır. Dinlemek ise altın değerinde. Konuşmak güzel ama karşı tarafı dinlemek, onunla ilgilendiğini göstermek çok daha önemli. İnsanlar kendini dinleyen ve anlayan kişilerden hoşlanır. Sorular sor, onun ilgi alanlarına, düşüncelerine değer verdiğini hissettir. Bu sayede aranızdaki bağ güçlenir ve güven oluşur. Tabii ki dış görünüşü de atlamamak lazım. Temiz olmak, düzgün giyinmek, bakımlı olmak ilk izlenimi büyük ölçüde etkiler. Bu sadece fiziksel bir durum değil. Aynı zamanda kendine olan saygını ve karşındakine verdiğin değeri gösterir. O yüzden küçük detaylara dikkat etmek seni öne çıkarır. Konuşurken enerjik ve pozitif olmaya çalış. Gülümsemek, espri yapmak, ortamı hafif ve samimi tutmak ilk buluşmada çok işe yarar. Negatif konulardan uzak dur. Sorunlardan ya da sıkıntılardan bahsetmek yerine olumlu şeylere odaklan. Çünkü insanlar yanında iyi hissedecekleri kişilere değer verir. Bir diğer önemli nokta da kendini fazla yormamak ve doğal davranmak. Gereksiz havalara girip yapay bir imaj çizmek yerine olduğun gibi ol. Bu seni daha güvenilir ve samimi gösterir. Unutma, etkileyici olmak zor değil. Sadece kendin ol ve karşındakine değer verdiğini göster. Bu basit ama güçlü yaklaşım seni diğerlerinden farklı kılar. İlk buluşmada doğru adımlar attığında seninle vakit geçirmek isteyen birini kazanırsın. Unutma, ilk buluşma sadece karşı tarafı etkilemek değil, aynı zamanda kendin olma fırsatıdır. Kendin olduğun zaman gerçek bağlar kurabilirsin. Cesaret et, samimi ol ve anın tadını çıkar. Eğer bu tavsiyeler sana faydalı olduysa kanala abone olmayı unutma. Çünkü burası sadece tavsiye değil, kendini geliştirme yolculuğun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.